Yolda gelirken bir aksilik oldu. O sebeple videoyu kaydedemedim. Şu an öyle bir kenarda durdum şimdi. Ee, soruları olan bazı arkadaşlar vardı. Bu arkadaşların sorularıyla alakalı yanıt babında bir video yapacağım. Öncelikli olarak arkadaşlar YouTube'da yayınladığım videolarla alakalı sorularınızı lütfen yorum olarak videoların, izlediğiniz videonun altına yazınız. Ve ben de sizin sorularınıza istinaden bu videoları geliştireceğim. Sorularınızla birlikte yeni videolar oluşturacağım. Bununla birlikte yapmış olduğunuz bu yorumlar kanalıma faydalı olacak arkadaşlar. Kanalı tabii ki takip etmeyi unutmayalım. Beğenmeyi de unutmayalım videoları. Ancak yorum yaptığınızda algoritma bu videoları daha fazla ön plana çıkaracak, çıkaracak ve kanalın takipçi sayısı bu sayede artacak. Tabii ki hiçbir şey siz kaybetmeyeceksiniz ve hatta siz bu şekilde yorum yaptıkça, videoları beğendikçe ben de daha çok gaza gelip, şevke gelip daha fazla yayın yapacağım arkadaşlar. Gerek astroloji ile alakalı konular olsun, gerek ticaret, e-ticaret, Kanada'ya göçmenlikle alakalı konular olsun. Bu konularla alakalı sorularınızı lütfen yorumlar kısmına yazın. Çünkü muhtelif yerlerden sorular geliyor. Instagram'dan atan arkadaşlar var. Cep telefonuma işte LinkedIn'den ya da web sitesinden cep telefonumu bulup buraya mesaj atan arkadaşlar var. Mesaj atmak, WhatsApp'tan ulaşmak, mail atmak ya da Instagram'dan ulaşmak yerine YouTube videosunun altına yorum olarak sorularınızı yazarsanız benim için daha iyi olacak arkadaşlar. Bu sayede dediğim gibi hem kanalım daha fazla trafik alacak, ne kadar çok etkileşim o kadar çok trafik olacağı için arkadaşlar daha iyi olacak benim için. Bununla birlikte arkadaşlar bir arkadaşımız Instagram'dan ulaşarak eşiyle birlikte Kanada'ya geleceğinden ve Amazon'da satış yapacağından bahsetmiş. Yalnız benim videolardan sanırım yanlış anladı. Ben Amazon'a özel bir danışmanlık yapmıyorum. Amazon'a özel bir danışmanlık istediğinizde de zaten çok ilgimi çekmiyor benim. Daha çok böyle kurumsal. Çünkü bana göre zaten Amazon ya da Etsy ya da Wayfair gibi pazar yerlerinde satış yapmak bir iş modeli değildir arkadaşlar. Bu sadece özellikle günümüzde burada daha fazla yaygın ama Türkiye'de de var, bir ek gelir kaynağıdır bana göre.
E, tabii ki şimdi büyük e-ticaretle uğraşan büyük oluşumlar vardır. Bunları Amazon'da da, Etsy'de de, işte Türkiye'deki Trendyol'da, hepsi burada birçok platformda görebilirsiniz ki ben de örneğin Kanadaya gelmeden önce N on bir, hepsi burada, Trendyol, Modanisa birçok platformda hemen hemen hepsine Çiçek Sepeti'nde ürün satışa sunuyordum ve hatta oradayken burada Amazon gibi, Etsy gibi, Wayfair gibi platformlarda da ürünleri satışa açmıştım. Daha çok ancak eğer kurumsal çalışmıyorsanız bu ikinci iş olarak düşünülebilir ki gerek Türkiye'de bahsettiğim üzere gerekse Amerika'da, Kanada'da hemen hemen herkesin, yani büyük çoğunluğun bir e-ticaret satış platformu var arkadaşlar. Adam çalışıyor normal bir işte. E, ufak bir bütçeyle, bir beş on bin liralık bir bütçeyle ürünlerini alıyor, evde ufak bir yere koyuyor bunları. Bunlar sattıkça sabah işe giderken ürünleri kargoya teslim ediyor. Olay bu kadar basit. Yani Amazon'la alakalı sadece Amazon üzerine bir iş yapmayı düşünüyorsanız orada yanılırsınız. Ha, şöyle bir şey vardır tabii ki, herkesin hikayesi farklı değerli dostlar. Sizin bütçeniz vardır, sermayeniz vardır, mayayı oluşturmuşsunuzdur yani. Sizin amacınız özel olarak bir e-ticaret operasyonu kurmaktır. E, tabii ki o farklı bir case ama benim anladığım kadarıyla arkadaşımızın sorusu eşiyle birlikte Kanada'ya gelecek ve Amazon'la alakalı eğitim alıyor. Türkiye'de e, tür, buraya geldikten sonra Amazon'da ne yapabiliriz ile alakalı bir sorusu vardı. Bilmediğim için detayları, bütçesini, e, yapısını, ne, yani case'i nedir? Buraya örneğin turist olarak mı geliyor? Eşi offer aldı ya da kendisi offer aldı. Eşlerden, bireylerden biri work permit alacak, diğeri study permit alacak, o şekilde mi geliyorlar? Bunlar tabii ki bu case'lerde çok önemli, mühim arkadaşlar. Detay bilmemiz gerekiyor hasılı. Ama şunu yapabilirsiniz. Buraya geldiniz, bir Amazon account'u açtınız. Bir işte çalışırken bahsettiğim üzere Amazon'u da ilerletmeye çalışabilirsiniz. Tabii ki buna Etsy'yi de ekleyebilirsiniz. Muhtelif platformları da, çeşitli başka platformları da ekleyebilirsiniz. Burada mümkünse daha böyle niş ürünler ve Etsy'deki, Etsy'nin mottosu handmade, el yapımı ürünlerin satılmasıyla alakalıydı. Burada siz ürünlere ufak dokunuşlar yapabilirsiniz. Gerek Amerika'da da, Amazon'da da, gerek Etsy'de de, ister Amerika'ya satın, ister Kanada'ya satın. Zaten bura birbirine çok yakın olduğu için her iki ülkeye de rahatlıkla satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Bununla birlikte bir arkadaşımız direkt şunu sormuş. Herhalde videoları da çok detaylıca dinlemedi.
İnternette hangi sitede şirket kurulumuyla alakalı başvuru yapabiliriz gibi bir soru sormuş. Arkadaşlar, internetten şirket kurulumuyla alakalı herhangi bir başvuru yapmıyorsunuz. Burada şirket kurmak gibi bir niyetiniz varsa eğer, burada S I N number olan, yani vergiye tabi, yani work permit'i olan Social Security, sosyal sigorta numarası gibi bir numara da diyebiliriz buna. Bir kişiyi şirkette, eğer buraya gelmeyeceksiniz, Türkiye'den burada şirket kuracaksınız, şirkette müdür olarak tayin etmeniz gerekiyor ki akabinde bu kişiyle birlikte, bu kişi ortak olmayacak ama müdürünüz olacak, şirketi kurabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak Amerika'da şirketiniz var. Bir başka arkadaş soru sormuştu. Kanada'ya gelecek. Amerika'daki şirketi Kanada, Kanada'da kullanabilir mi? Tabii ki Amerika'daki şirketinize Kanada'daki şirketlerden mal alabilirsiniz. Ama burada aldığınız malları ihraç etmeyeceksiniz. Ona göre prosedürleri uygulamanız lazım. Yani o şirketten yine fatura keseceksiniz. Transfer ticaret yapmış olacaksınız. Amerika'daki şirketinize fatura kesilecek. Siz Amerika'dan buraya fatura kesmiş olacaksınız. Tabii ki bu durumda Amerika'daki vergi kanununa tabi olacaksınız. Eğer burada aldığınız oraya götürürseniz zaten, zaten Amerika'daki şirketiniz çalışmış olacak. O satacak ama burada da şirketlerden Amerika'ya faturalı mal alabilirsiniz Amerika'daki şirketinize. Tabii bunu ihraç kayıtlı almamanız lazım. Çünkü transfer ticaret yapacaksınız siz. Bununla birlikte benim tavsiyem bu hususta da burada da bir şirket kurmanız sizin için daha faydalı olacak. Neden? Çünkü iki tane şirketiniz olduğunda, Amerika'daki şirketiniz ve Kanada'daki şirketiniz olduğunda iki tane transaction gerçekleştirmiş olacaksınız. Şöyle ki buradaki şirketiniz malı aldı, belirli bir karla Amerika'daki şirkete sattı. Burada bir kar ve işlem hacmi oluşmuş oldu. Amerika'daki de sallıyorum perakendeye sattı ya da kurumsala sattı bu ürünü. B iki B ya da B iki C yaptı, herhangi bir satış yaptı. Bu ürün stoktan çıktı. Şimdi siz tek bir şirketi, Amerika'daki şirketi kullanırsanız eğer e, ne olacak? Bazen tabii Amerika'dan da buraya ürün getirebilirsiniz ya da bur- buradan Amerika'ya götürebilirsiniz. E ne olacak arkadaşlar? İki şirketinizin de transaction işlem hacmi e, olacak. İki şirket, şirkette de bir ticaret dönecek. Cirolarınız nedir bilmiyorum ama işte yıllık bugün beş yüz bir milyon dolar, beş yüz bir milyon dolar arası ciro yapıyorsanız bu şirketlerin bir satın alma kabiliyeti doğacak, kredibilitesi ulaşacak. Ticarette bu mühimdir, önemlidir değerli dostlar. Bu nedenle Eğer Amerika'daki şirketinizin üzerine almak yerine buradaki şirketinizi de aktif faal, burada bir şirket kurup aktif faal hale getirirseniz daha iyi olur. Ha, tabii ki burada S I N number'ı olan herhangi birini bulamıyorsanız ve arbitrajdan esasında faydalanmayı düşünüyorsanız, örneğin Amerika'daki şirketiniz üzerine burada mal alacaksınız ve buradan Amerika'ya Etsy, Amazon gibi satış kanallarında satacaksınız. Yine e, Amerika'daki şirkete bu malı alabilirsiniz. Burada Amerika'daki şirket bir ufak bir depo tutar. Burada bunu şey yaparsınız, yayınlarsınız. E, yayınladık, yayınladıktan sonra buradan oraya tek tek satışlarını yaparsınız. Az önce bir arkadaşın sorusu vardı, ona baktım. Biraz daha aldım arkadaşlar, kusura bakmayın. Be- belirttiğim üzere toparlayacak olursam, sizin niyetiniz şimdi yaz, yazdığınız zaman çok niyetinizi de söylemeden yazıyorsunuz. Ben şu an niyet okuması yapıyorum. Bizim yeni sosyal medya kanunu gibi insanların niyet okumasını yapacaklar. İnsanlar bir paylaşım yaptığında ben de şu an niyet okuması yapıyorum. Diyelim ki siz arbitrajdan, yani kur farkından dolar ve Kanada doları paritesinden faydalanacaksınız. E, bu minvalde istiyorsunuz ki buradan ürünü alayım, burada depolayayım, buradan tekrar Amerika'ya, Amerika'daki şirketim üzerinden satış yapayım. Etsy'de, Amazon'da, bu gibi yerlerde. Durum buysa arkadaşlar, niyetiniz buysa burada tabii ki bir depo kiralayıp bu ürünleri çekebilirsiniz depoya. Ondan sonra satış geldikçe bu ürünlerin sevkiyatını gerçekleştirebilirsiniz. İyi akşamlar. Hansılı arkadaşlar, bir arkadaşımız sormuş, sormuş Shopify'da e-ticaretle alakalı Shopify'da ticaret yapmak istiyor. Ne kadar sermayeye ihtiyacı var? Shopify'ın en ucuz paket ücreti bildiğin üzere değerli dostum yirmi dokuz doksan dolar, otuz dolar. Eğer zam gelmediyse en son baktığımda hala yirmi dokuz doksan dolardı. İhtiyacın olan ne? Bir yıllık, bir yıllık üç yüz altmış dolar para yapar. üç yüz altmış doları ödeyebiliyorsan öncelikli olarak ilk sermayen bu. İkinci olarak ne lazım sana? Ürün lazım. Bu ürünleri stoğuna mı alacaksın? Yoksa bu ürünleri dropshipping mi yapacaksın ki dropshipping'i tavsiye etmiyorum. Stoğuna ürün almanı ve kendin bir ürün konsepti oluşturmanı tavsiye ederim. Bu ürünleri aldıktan sonra beş bin dolarda buna bir bütçe ayırdın e, diyelim. Nasıl bir ürün oluşturdun? İşte handmade ürünler olabilir. Eğer Kanada'da satış yapıyorsan burada cannabis satmak serbest, bununla alakalı ürünler olabilir. Ya da Türkiye'de Shopify üzerinden satış yapacaksan, Shopify altyapısını kullanarak satış yapacaksan Türkiye'de farklı bir case oluşturabilirsin. Burada e, da Türkiye'de de birçok E, fabrikasyon üründen ziyade el yapımı ürünler artık daha değerli değerli dostlar. E, daha az olduğu zaman, daha az ürettiğin zaman bir şeyi bu daha değerlidir. Böyle bir konsept de oluşturabilirsin. Hasılı üç yüz altmış dolar neye ihtiyacım var? üç yüz altmış dolar eticaret altyapısı için paraya ihtiyacım var. Bunun dışında stok için paraya ihtiyacım var. Bu da senin hedefinle alakalı. Dediğim gibi eğer handmade kendin bir şeyler üretip satacaksan bir on tane ürün üretirsin. Devamında bu ürünleri birer tane numune üretip sergilersin. Sipariş geldikçe siparişe mal da yapabilirsin. Ya da tekstille alakalı bir şeyler satacaksan bununla alakalı yirmi otuz kare ürün belirleyip birer seri alıp bunlarla başlayabilirsin. Burada dolar olarak yine söyleyeyim bir üç beş bin dolarda stok sermayesi yeterli olacaktır. Bunun dışında bir de pazarlama bütçesine ihtiyacım var. Pazarlama için de aylık yüz dolar bir bütçe ayırsan bin iki yüz dolar yıllık bir bütçe yapar ilk başlangıçta. Ama sen hayalin şuysa, ben Shopify'da bir altyapı alıp bir site kur-, kurayım ve burada geçimimi sağlayayım diye bir düşüncem varsa bu biraz zor değerli dostlar. İki tane arkadaş vardı eskiden. Bu arkadaşlar bir gün aradılar. Dediler ki ya bir gelir misin, biz bir iş kurduk da geçinemiyoruz, yani olmuyor. E, zarara girdik falan gibisinden. Ben de gittim bir dinleyeyim bakayım ne anlatacaklar diye. Oturduk. Arkadaşlar anlatıyorlar. İşte yirmi bin T L, yirmi bin Türk lirası biri sermaye koymuş. yirmi bin Türk lirası bir diğeri sermaye koymuş. kırk bin lira sermaye ile işletme kurmuşlar. O günün parası yirmi bin dolar. Kendilerine de o günün parası iki bin beş yüz dolar maaş yazmış bu arkadaşlar, uyanıklar. Evet, doğal olarak iki bin beş yüz dolar maaş yazdıkları için hadi beş bin lira, e, T L olarak devam edelim. E ne yapıyor bunlar zaten iki kişi? dört ayda koydukları parayı geri alıyorlar. Şimdi sen kırk bin lira bir sermaye koyup ayda beş bin lira kendine bugünün parasıyla bile bir para çekeceksen kasadan ya da bir, bir de ortağın varsa bu arkadaşlar gibi, e, dört ayda zaten bütün sermayeyi eriteceksin. E sonra ne yapacaksın? Yani senin ayda beş bin lira, e, maaş alabilmen için kırk bin lira bir sermayeye ne yapman gerekiyor? Senin, e, bur-, buradan, pardon arkadaşlar, buradan bir soru daha vardı, onu da okudum. E, buradan ne yapman gerekiyor? kırk bin lirayı kaç takla attıracaksın ki, ne kazanacaksın ki beş bin lira çekebilesin içeriden. Bunları hesap etmek gerekiyor değerli dostlar. Şimdi arkadaş yine, e, bir soru sormuş. Sorulara şuradan bir bakalım.
Sorulara bakalım. Bahadır selamlar. Bana Instagram'dan da sen yazmıştın herhalde. Ee, esasında bu videoyu sizin sorularınızı yanıtlamak için de e, çekiyorum. Soruyu videonun başında yayınladım. Amazon'daki Amazon'da Amerika'daki şirketinle Kanada'da satış yapabilirsin. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir daha bakayım sorunu tam olarak. Ürün de alabilirsin. Amerika'daki şirketinle Kanada'dan ürün de alabilirsin. Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, şey yaparsın. Ben bu videoyu tekrar yayınlayacağım. Tekrara düşmemek adına bu Amazon'la alakalı Kanada'dan, Amerika'dan ürün nasıl alınır, satılır? Bundan bahsetmiyorum. Hatta sen videoyu ileri alabilirsin. Canlı şu an video. Biraz ileri alıp oradan dinlemeye devam edebilirsin. Ee, dediğim gibi değerli dostum, sermayen ve imkanlarınla alakalı senin kuracağın e-ticaret operasyonu, e, neyin var elinde bununla alakalı. Bu arada sağ ol Bahadır, teşekkür ederim. Sana da iyi günler dilerim. Hoşça kal. Teşekkür ederim. Burada önemli olan senin sermayen, senin içinde bulunduğun durum. Belirttiğim üzere sorularınız çok e, detay içermediği için niyet okuması e, yapıyoruz. Bizim sosyal medya kanunu gibi. E tabii e, buraya nörogeç, heterodoks açıdan epistemolojik kopuş yaşayıp nörogöç yapacak arkadaşlar da tabii ki buraya geldikten sonra ne yapacağını düşünüyorlar. Bu arada arkadaşlar heterodoks kelimesi farklı düşünen, toplumun genelinden, çoğunluktan farklı düşünen anlamına gelir diyebiliriz kısaca. İktisadi olarak da iktisat politikalarında geçmişte ortodoks iktisattan kopuş yaşayan bir politika, iktisat politikası, epistemoloji, bilgi bilimi, nöroyu zaten biliyorsunuz. Nöro iktisatta davranışsal finans diyebiliriz, davranışsal iktisat diyebiliriz arkadaşlar. Burada ben de epistemolojik kök, kopuş yaşayıp nöro göç yapan arkadaşlar adına üzülüyorum, ülkem adına üzülüyorum esasında. Bu arkadaşlar ülkede kalıp ülkeye daha faydalı olabilir. Bu beyin göçü bir şekilde bence artık du- durmalı diye düşünüyorum ama umarım önümüzdeki yıllarda artık beyin göçü ülkemden olmaz. Evet değerli dostlar, videonun başında belirttiğim üzere kanalı beğenmeyi, takip etmeyi, E, unutmayalım değerli dostlar. Bu kanalda sadece ticaret değil, hayata dair birçok şey bulacaksınız ki videolara baktığınızda videolardan ne görüyorsunuz? Sosyoloji de var esasına bakarsanız, astroloji de var, e, ekonomi de var, iktisat da var. Birçok konuda yayınım var. Ve kripto paranın kripto para olmadığını, blockchain'in, Bitcoin'in kripto para olmadığını, bir teknoloji, yeni bir teknoloji olduğunu mesela burada biz anlattık. Ama hala YouTube'da birçok video var. Ağzı olan konuşuyor artık. Bilgisi olmadığı halde işte blockchain para değil, devletler kendi parasını yapacak. İşte, e, iki bin otuz yılında diyor, bu bir de stratejik kehanette bulunuyor yani arkadaş. iki bin otuz yılında, e, Türkiye kendi Instagram'ını yapacakmış falan. Yahu arkadaşlar, iki bin otuz yılında insanlar sanal gözlüklerin altında yaşayacak. Yani, e, kendi Instagram'ını yapacak <laughs> ne demek yani? Yani biraz insanın, e, bir yayına çıkmadan önce en azından bir şeyler söylemek istiyorsa blockchain nedir? Instagram nedir? Bunları araştırması lazım. Yapsan ne olacak? Türkiye bugün kendi Instagram'ını yapsa ne olacak? Yani zaten Instagram var. Türkiye kendi metaverse'ünü yapacaksa kastı o arkadaşın da. Şimdi aklıma geldi nereden kaydıysam oraya. Yani belirttiğim üzere arkadaşlar, kanalı beğenelim. Siz kanalı beğendikçe, takipçi sayımız arttıkça muhtelif konularda da çeşitli yayınlar yaparız değerli dostlar. Zaten hali hazırda YouTube kanalımda her hafta bir astroloji ile alakalı eğitim, sadece astroloji de değil esasında bu. Bunun içerisinde ezoterizm de var, İbnül Arabi'den muhtelif bilgiler de var. Sadece İbnül Arabi'de değil, İbnül Arabi ile birlikte ondan esinlenen ve Avrupa'da ilmi ondan İbnül Arabi ve İbnül Arabi'nin e, haleflerinden, İbnül Arabi'den sonra gelen şahıslardan, İhvan-ı Safacılardan, bunlardan bilgiyi alıp Avrupa'da yine bunun üzerine ilim, ilmin arttırarak Manly P. Hall gibi gizli ilimler öğretisi ya da Blavatsky gibi birçok birçok e, teozofist ve ezoterik bilgiler de bulabilirsiniz değerli dostlar. Kanalı beğenmeyi unutmayalım. Videoların altına yorumlarımızı yapalım. Yaptığınız yorumlar neticesinde sorduğunuz sorulara cevaben ben de videolar çekmeye devam edeceğim. Videolar düzenlemeye devam edeceğim arkadaşlar. yirmi bir dakika oldu. Yavaş yavaş videoyu kapatıyorum. Tekrar bakalım herhangi bir soru var mı? Shopify'ı cevapladık. Bahadır dostumuzun sorusunu cevapladık. Evet, şu an herhangi bir soru yok. Hepinize esenlikler dilerim değerli dostlar. Bir sonraki yayında görüşmek temennisiyle hoşça kalın.